Bu güzel Ramazan ayının bereketinin sonuna kadar bizlerle birlikte olmasını, milletimize, İslam alemine ve bütün insanlara hayırlar ve bereketler getirmesini, barış ve esenlik getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Aynı şekilde her birimiz için bu Ramazan ayının gönül huzuruyla, kalp gözü uyanıklığıyla iyi bir muhasebe yapmaya fırsat teşkil etmesini ve Ramazan'ı tamamladığımızda da artık günahlarından arınmış, her birisi cennete aday insanlar olarak Ramazan'ı tamamlamamızı Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bu güzel günde bir kez daha sizlerle birlikte olmanın verdiği sevinci, kıvancı sizlerle paylaşmak isterim. Şehitlerimiz ve gazilerimiz bizim milli kimliğimizin ve milli hafızamızın halkalarını oluşturan önemli, aslında o hafızanın bugünlere kadar taşıyıcılarıdır. Bu milli kimlik ve milli hafıza meselesini hep zihnimizde ve gönlümüzde not ederek tutmamız lazım. Milletlerin, hele bizim gibi büyük milletlerin en önemli hususiyetlerinden birisi milli kimliği ve milli hafızasıdır. Milli kimlik çeşitli alanlarda milleti millet yapan, bir araya getiren, milleti hep birlikte ortak hedefe doğru yönlendiren, ana omurgamızı, ana iskeletimizi oluşturan aslında temel hususiyetlerimizdir. Esasında bu milletin <clears throat> en temel hususiyetlerinden birisi özgürlüğüne düşkün olmasıdır. Hiçbir şekilde hiçbir kimsenin, hiçbir emperyal gücün boyunduruğuna girmeyi tarih boyunca kabul etmemiş olmasıdır. Bu milletin en önemli hasletlerinden birisi, hususlar, hususiyetlerinden birisi milletin birlik ve beraberliğine düşkün olmasıdır. Aynı şekilde vatanına, bayrağına, mukaddesatına, inancına ve milletine bağlı olmasıdır. İşte bu bütün bu özelliklerin hepsi bizim milletimizi büyük bir millet yapar. Bu ve benzeri özelliklerimizi kaybedersek aslında millet olma vasfımızı da yitiriyoruz demektir. Tarih boyunca bu hassasiyetlerimiz üzerinden yazılan önemli bir destan ise bizim milli kahramanlıklarımızdır. Milli kahramanlıklarımız kuru kuruya laf olsun diye, kahramanlık destanı olsun diye ortaya konulmuş olan büyük feda şeyler değil, tam tersine büyük fedakarlıklarla milletin millet olma bilinciyle bir araya gelerek kendisini koruduğu önemli destanlardır.
Çanakkale'deki destan tam da bu gerekçeyle yazılmıştır. Dumlupınar'da, Sakarya'da ya da dünyanın dört bir tarafında ecdadımızın en zor şartlarda, yedi düvelin tepemize bindiği bir ortamda üç kıtada varlık mücadelesi vermesi sadece iyi organize olmamızdan kaynaklanmıyor. İyi bir milli köke, iyi bir milli haslete sahip olmamızdan kaynaklanıyor. Dünyanın dört bir tarafında en zor şartlarda bu mücadeleyi vermiş, yokluk zamanlarında yokluğun içerisinden bile var olan bir millet olarak ayağa kalkmayı başarmış bir milletiz. Trablusgarp'ta, Trablusşark'ta, Kafkas cephesinde, Yemen cephesinde ve daha birçok yerde en zor şartlarda var olan ecdadımızı ayakta tutan en önemli şey ise gaza ruhudur. Anadolu topraklarını bize yurt eden, edinmemizi sağlayan, üç kıtada ecdadın varlığını, hükümran olmasını sağlayan şey gaza ruhudur. Yani iyiliği, güzelliği, insanlığı, adaleti sadece kendimiz için değil, bütün dünyaya yayabilme mücadelesi ve onun ortaya çıkarmış olduğu büyük bir gayret ve büyük bir kahramanlıktır. Onun için şehitlerimiz aslında tarihimizin, milli bilinç ve milli kimliğimizin, milli hafızamızın şahitleridir. Şehit olmak aslında bu şehadetin de bir parçası olmak demektir. Bütün şehitlerimizi saygıyla, rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Ayrıca o kadar çok şehitlik ruhu üzerinden cihan, cihan şumul bir cengaverlik ortaya konulmuştur ki, her biriniz biliyorsunuz, bugün dünyanın birçok yerinde Türk şehitlikleri vardır. İzlerimiz, ecdadın izleri, büyüklerimizin izleri, şehitlerimizin izleri dünyanın her yerinde vardır ve çok şükür onları koruyabiliyoruz. Bu şehitlik ruhu birlik ve beraberliğimizi yedi düvele karşı koruyabilmemizin de sağlayacak olan en önemli unsurlarımızdan biridir. Biz ecdadımız cihat, me- cihat meydanlarına giderken orada on metre ötedeki düşman askerinin üstüne ya Allah diye giderken ölürsem şehit, kalırsam gaziyim inancıyla gitmişlerdi. Aynı şekilde on beş Temmuz gecesinde de Ankara başta olmak üzere ülkemizin birçok yerinde caddeleri, sokakları dolduran milyonlarca insanımız da açılan ateşlere karşı yumruklarını ortaya koyarak ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyerek ortaya atılmışlardı.
Düşmandan korkmamak, düşmanın fitnesinden korkmamak, birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz sürece hep ileriye atılmak bizim özelliklerimizden birisidir. İşte burada her birinizin, şehitlerinizin ve gazi olanların, arkadaşlarımızın her birisinin ayrı hikayesi var. Burada sol tarafımda Alim oturuyor. iki bin yirmi üç yılının bir Ekim'inde İçişleri Bakanlığı'nda yapılan saldırıda bombalı saldırganlara karşı canını ortaya koyup bir an bile tereddüt etmeden ortaya atılan civan gibi bir genç kardeşimiz. Allah razı olsun, ilk üç saniyede müdahale edebildiği için oraya üstünde ölüm yelekleriyle gelenler sadece kendilerini öldürebildiler. Sol tarafım, sağ tarafımda ise yine Nusaybin'de şehit verdiğimiz bir evladımızın kıymetli eşi ve evladı. Allah kaderini, bahtını güzel eylesin. Ve her biriniz ayrı hikayeye sahip olan şehitlerimizin emanetlerisiniz. Ve bundan sonra şehitlerimiz nasıl tarihin şahitleri, milli hafızanın şahitleri ise bizim şehitlerimiz de hiçbir zaman kıyamete kadar unutmayacağımız milletimizin değerleridir, milletimizin evlatlarıdır. Allah her birisinin mekanını cennet eylesin. Gaziler de şehit olamadığım diye, burada görüyorum gazilerimizi, şehit olamadığım diye hayıflanan, üzülen gençlerimiz, insanlarımızdır. Bu millet böyle olduğu müddetçe sizi temin ederim ki kıyamete kadar bu milletin sırtını kimse yere getiremeyecektir, bu milleti kimse yenemeyecektir. Çünkü az evvel Hoca Efendi de söyledi. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un inde rabbihim yurzakun. Bizler Müslüman Türk milleti olarak şehadetin Allah katında en büyük beşeri makamlardan birisi olduğuna inanırız. Biz burada bu sofranın etrafındayız. Ama her birimizin şehitlerinin maneviyatlarının da burada canlı bir şekilde var olduğuna yürekten inanıyoruz. Çünkü ayeti kerimede bize diyor ki sakın ha Allah yolunda ölenlere ölüler demeyiniz. Onlar Rableri katında diridirler ve sınırsız nimetlerle rızıklandırılırlar buyuruyor. Buna inanmış olan Mehmetçik Çanakkale'de onun için on metre ötedeki düşmanın üstüne yürürdü. Buna inanmış olan Alim ya da buna inanmış olan bu salonda şehitleri, evlatlarını, eşlerini şehit vermiş olan insanların yakınları Düşmanın üstüne giderken cenneti görerek yürür ve karşılığında onu bulacağından emin olarak hareket eder. Onun için bu milleti değerli kardeşlerim asla ve asla kimse yenemeyecektir. Kimse bileğini bükemeyecek, kimse sırtını yere vuramayacaktır. Allah'ın izniyle bu millet milli birlik ve beraberlik ruhuyla da ileriye doğru gidecektir. Değerli dostlarımız, yaşadığımız bu dönemde uzun yıllar terörle mücadele ettik. Bu mücadelede hiç şüphesiz terör örgütlerinin arkasında yabancı güçlerin, yabancı devletlerin desteklerinin olduğunu biliyoruz. Her türlü desteği sağladıklarını da biliyoruz. Şu anda dünyada yeni bir döneme giriliyor. Bu dönemin çok büyük gelişmelere gebe olduğunu, yeni bir takım türbülansların ortaya çıkacağını ve özellikle bizim içinde bulunduğumuz bu coğrafyada bir tarafında kuzeyde Rusya, Ukrayna, bir tarafında güneyde İsrail'in yayılmacı politikaları, bir tarafta Kafkaslar, bir tarafta Doğu Akdeniz, böyle bir coğrafyada Türkiye'nin güçlü olmaktan başka, ayakları yere sağlam bir şekilde basmaktan başka bir şansı yoktur. Bütün bu müktesebatımız, milli birikimimiz içerisinde bundan sonraki dönemde inanın ki dünyanın en çok itibarlı ülkelerinden birisi Türkiye'miz olacaktır ve bu yolda yürümeye devam ediyoruz. Güçlü olmak için öncelikli olarak kendi aramızdaki ihtilafları bir tarafa bırakmak, kendi içimizde birilerinin fitne sokmasının önüne geçmek, birliği, beraberliği temin etmek, yani kısacası iç kaleyi tahkim etmek durumundayız. Bu çerçevede seksen beş milyon milletimizin nasıl Çanakkale şehitliğine gittiğinizde Türk'ü, Kürd'ü, Arabı, Çerkezi, Acemi ve sadece yedi yüz seksen bin kilometre karelik Türkiye Cumhuriyeti sınırlarından değil, aynı zamanda geniş gönül coğrafyamızdan, coğrafyamızdan da insanların var olduğu, bütün hep birlikte millet olarak var olduğumuz o mücadele verildiyse, bugün de bu memlekette her birimizin eşit olarak bir arada olduğumuz, her birimizin birlik ve beraberlik içerisinde birlikte olduğumuz bir Türkiye'yi inşa etmek boynumuzun borcudur ve herhalde sanırım ki şehitlerimize karşı da bir vefa borcumuzdur.
Türkiye'de hiçbir kimsenin kendisini ötekileşmiş hissetmediği, herkesin milli kimlik ve hafıza içerisinde aynı potada bir araya geldiği bir Türkiye'yi inşa etmek zorundayız. Çünkü elin bunu, elin oğlunun, şu ya da bu ülkenin, şu ya da bu gücün Türkiye'nin içini karıştırmasını önlemenin tek yolu birlik ve kardeşliği diriltmektir. Nasıl Çanakkale şehitliğinde yatanları birbirinden Türk, Kürt, Arap, Çerkez vesaire diye, Sünni, Alevi diye ayırmak mümkün değilse, bugün Türkiye'deki seksen beş milyon yurttaşımızı da bir diğerinden ayırmanın mümkün olmadığı bir Türkiye'yi kurmak boynumuzun borcudur. Bunun için ümit ediyoruz ki bu yeni dönemde uzun yıllar emperyal projenin bir parçası olarak bazı dış güçlerin tesirinde kalmış olanlar silahlarını ila nihaya bırakarak, örgütsel faaliyetlerini ila nihaya yok ederek bu milli kimlik ve milli hafıza içerisinde, ezeli ve ebedi kardeşlik anlayışı içerisinde aynı potanın içerisinde bir araya gelecektir. Ümit ediyoruz ki Türkiye güçlü Türkiye istikametinde attığını, yani eğitimde, kültürde, sanatta, sanayide, teknolojide, uluslararası alanda, diplomaside attığı bu adımları pekiştirecek, tamamlayacak, içeride de terörsüz bir Türkiye olarak daha güçlü bir Türkiye olma hedefi için yoluna devam edecektir. Terörsüz Türkiye hepimizin ortak bir hedefidir. Ümit ediyorum, az evvel de ifade edildi. Hiçbir şekilde herhangi bir provokasyona mahal bırak, vermeksizin, hiçbir şekilde bu işin suistimal edilmesine fırsat vermeksizin güçlü bir şekilde bu süreci tamamlayacağız ve artık kırk yılımıza mal olan, kırk bine yakın insanımızın hayattan koparılmasına neden olan sizlerin ciğerpareniz, evlatlarınız, eşleriniz, çocuklarınızı hayattan koparmış olan bu terör belasını, terör fitnesini Allah'ın izniyle tarihin çöplüğüne atacağız. Böylece bir daha Türkiye topraklarında, hatta ve hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim, yakın coğrafyamızda terör örgütleri üzerinden birilerinin baronluk yapmasına fırsat vermeyeceğiz. Kardeşliği tesis etmek bizim için zor değildir. Çünkü bizim kardeşliğimiz tarihi bir kardeşliktir. Bin yıldır bu topraklarda devam eden kardeşliktir. Sultan Alparslan'ın, Sultan Selahaddin'in, Sultan Kılıçarslan'ın tarih boyunca bize bıraktığı milli mirasın bir parçası da Solmayacak olan bu kardeşlik ateşi, sönmeyecek olan bu kardeşlik ateşidir. Bunu kıyamete kadar bu topraklarda canlı tutacağız. Birlik içinde, beraberlik içerisinde onun bunun, elin adamının buna müdahale edemeyeceği, buna fırsat vermeyecek bir şekilde Allah'ın izniyle bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, güçlü bir Türkiye olarak. Sadece kurulan oyunları bozan bir Türkiye değil. Şehitlerimizin bereketi hürmetine bu mübarek gecede inanarak söylüyorum ki sadece oyunları bozan bir Türkiye değil, yeryüzünde bu milletin zihninden ve gönlünden geçen oyunu kuran bir Türkiye olacağız. Bunun için gayret sarf edeceğiz. Boşa vakit harcamayacağız. Ecdadın bize bıraktığı mirası, ecdadın bize bıraktığı yolu, izlerini, ayak izlerini sürerek takip edeceğiz. Kardeşlik ve beraberlik içerisinde kıyamete kadar inşallah bayrağımız asla yere inmeyecek, vatanımız asla bölünmeyecek, dostlarımız asla bizden ayrılmayacak ve hep beraber güçlü büyük Türkiye yolunda devam edeceğiz. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Allah hiçbirimize, bu memleketin hiçbir evladına milli bilinci ve milli hafızayı unutmayı nasip etmesin. Milli bilinci ve milli hafızayı unutan milletlerin ne hale geldiklerini, nasıl dağılıp yok olduklarını tarih bizlere defaatle anlatıyor. Dolayısıyla bu bilinçle, birlik beraberlik içerisinde ortak hedeflerimiz doğrultusunda yolumuza devam edeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Allah Türkiye'yi tam manasıyla terörden, tam manasıyla terör baronlarından ve onları destekleyenlerden kurtulduğu bir döneme getirsin. Birliğimizi, kardeşliğimizi hiçbir gücün bozamayacağı kadar sağlam temeller üzerinde bugüne kadar gelmiş olan birliğimizi ve kardeşliğimizi yeniden kuşanarak milletler topluluğu içerisinde en üst seviyede olmayı Cenab-ı Allah bu millete nasip etsin. Bu vesileyle bir kere daha bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Allah mekanlarını cennet eylesin, makamlarını âli eylesin. Şehitlerimizi Serdar-ı Şüheda Hazreti Hamza Efendimizin, Hazreti Ali Efendilerimizin komşusu eylesin. Cenab-ı Allah bizleri de onlarla birlikte mahşer günü Hazreti Resul'ün sancağı altında toplanmayı nasip etsin ve hepimizi cennette böylesine güzel e, sofralarda, tabi akla hayale gelmeyecek Rabbimizin nimetleriyle birlikte rızıklandırsın. Hepinize selam ve sevgiler sunuyorum. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Allah yardımcımız olsun.